Nasıl yüzü gülüyor ya? Nasıl yüzü gülüyor ya? Evet, evet merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Black Ops'ta oynamaya devam. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım şu oyunda bir oynayalım. Bir iki el online atalım. İki üç elle kayıt alalım. Evet, herkes geldi herhalde. Bilgisayardan bağlanan var. Evet, bu oyunda öyle bir özellik var. Yani çapraz dediğimiz hem PlayStation'dan bağlanabiliyorsunuz hem de bilgisayardan bağlanabiliyorsunuz. Burada oylamamızı atalım. Bu genellikle Nuket, e, Nuketown çok oynanan bir yer. Oraya seçiyoruz ama Hardpoint olarak seçmiş herhalde. Team Deathmatch diye değil. Lan o arada şu an silahlarım iyi ya. Oynamayacağım silahlarla. Memnunum. Evet, mavi ve kırmızı takım olarak ayrıldık. Hemen burada hangi silah gider? A K kırk. A K'yi alalım. Dıt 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 dıt. Buradan kendimizin mikrofonu kısabiliyor muyuz acaba?
Team deathmatch. Eliminate all threats.
Neyse. Haydi. Fire bomba var. Uf. Aman aman. Aman aman. İlk elden gittik. Şuraya bir keselim. Şuraya bir keselim. Şuraya Allah kahretmesin. Gördüm. Işını gördüm ama vuramadım. Şuraya bir bomba sallayalım. Oradan gelen vardır.
Frag out.
Böyle git.
Hey, don't frag me. I got the shot.
Aman aman kaçamadık oradan. Oradan bir kaçamadık. Ama orayı bir alacağım. Al sana bombe. Hayır hayır hayır. Biz onların bombasını ettik. Kötü giriş yaptık. Kötü bir giriş yaptık.
Molotov going out.
Ama aynı yeri bir daha gelir. Ne oluyor lan?
Damn it! Check your sight!
Rıza Baba ve ekip olarak geldik buraya.
Grenade incoming!
Bebeğim orada göster kendini be. Neyse kendi bildiğimiz yoldan devam edelim. Şimdi gelsin. Şurada bir tane bomba sallayalım. Hayda ne oluyor? Şuraya geldi. Kimse mermilerimizden kaçamaz.
We've claimed the advantage, now hold it.
Hostile down.
Güzel yere kapattık attık ha.
Taken the lead.
Güzel yere kapak attık şu an.
Stay on top.
Allah kahretmesin. Böyle ne oluyor kızım? Evet. Hayda ne oluyor? Bizim buraya mı geldi? Ay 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 yukarıdaymış. Neyse.
We're winning. Keep it that way.
Şerefsiz. Neredeyiz? Nerede? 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 Haydi. Haydi, haydi, haydi. De git oğlum. Ne oldu? Artık vitesi ikiye takma zamanı.
Hostile concussion spotted.
Vitesi ikiye takma zamanı. Şerefsiz. Gel buraya, gel buraya. Ne oluyor? Sen kimi? Allah kahretmesin her yerden. Bu el kötü gidiyoruz ya. Net. Bu el kötü gidiyoruz.
Herkes atış altında.
Enemy sentry turret detected in your A O.
Gel buraya, gel buraya. Bomba. Şurada bir... Yapacak bir şey yok. Bombayla aldık. Bir kişi daha gitti.
Semtex front.
Bir kişi daha gitti. Ortalık temiz, ekip dal. Yani ne mikrofonumuzu nereden kısıyoruz acaba? Neyse.
Planting spring mine.
Abi. Şöyle bir yerlere atalım. Güzel. Birisi gitti.
Flashbang incoming.
Şuraya bir kapak atalım.
Spring mine.
Hadi çıkın şuradan.
Eyes on enemy mine.
To lose.
Ha siktir ya, kaçamadık.
Sitrep, L D B R incoming.
Ölüme susamışsınız, ölüme. Bu güzelmiş. Abi adam bir bomba attı, üçümüzü aldı ya.
They were already dead. They just hadn't realized. Good job.
TACCOM, Neron, we did it.
Sıfır kişi üstü.
They are retreating.